Добър ден, помаци. Аз казвам се Турски. <clears throat> Herkese, bütün Pomak, değerli Pomak soydaşlarım, merhaba diyeyim. <clears throat> Gündemdeki konular üst üste ciddi anlamda yığılma yaptı. Bunlardan en fazla gündemde olan Avrupa Birliği vatandaşlığı Pomakların ana vatana dönüş, öze dönüş projesi. <clears throat> Spekülasyonlar, yani ortada gezen dedikodular hariç bu işin e, çıkar peşine düşmüş kişiler, kurumlar da var. Şimdi e, biz bu işin neresindeyiz? Öncelikle biz resmi Avrupa Birliği ilkeleri, kanunları çerçevesinde hareket eden resmi bir kurum, e, Pomakların etnik politik bir konfederasyonuyuz. E, tabii ki <coughs> e, bu konularda genelde e, dönüş bize oluyor, özellikle resmi makamlarda. Çünkü e, kime dönüş yapacaklar? Ellerinde e, Avrupa Birliği kriterlerinin bir tek resmi kurum ve kuruluş e, İ P C, yani Internasyonal Pomak Konfederasyon var. Avrupa Birliği e, kuruluşu olan. Tabii birçok e, bu arada diğer federasyon, konfederasyon ve biz e, Birleşmiş Milletler dahil, Avrupa Birliği dahil kurum ve kuruluşlara da üyeyiz. Orada sürekli uluslararası toplantılarımız gerçekleşiyor. E, gündem konularını tek tek ele alalım. İşte bu gündemlerden öze dönüş projesinde ve ana vatana dönüş projesinde, yani köklerin neresi ise, köklerin nereden geliyorsa, ataların nerede yaşamış ve nerede ölmüş, nerede mezarları var ise orası senin vatanındır. E, vatan herkese göre değişir, vatan kavramı. Kimine göre e, sınırlar içinde bölünmez bir bütündür. Kimine göre sınır yoktur.
Kimine göre farklı. Bize göre vatan, atalarımız nerede yaşamış, nereden gelmişlerse orası bizim ana vatanımızdır. Doyduğumuz yer, doğduğumuz yer vesaire bunlar tabii ki e, saptırma da olabilir, doğru da olabilir. Pek bizi ilgilendiren konular değil. Biz sadece bizi ilgilendiren konularda konuşabiliriz. Bir, yetkili olduğumuz konularda konuşabiliriz. Bir de çok iyi bildiğimiz ve hakim olduğumuz meselelerde, konularda konuşabiliriz. Ve önemli olan kriterlerimiz, ilkelerimizdir. Nedir? Ee, öncelikle bu işte yani e, konfederasyon etnik ve politik diplomasi içinde bir sorumluluk duygusu vardır. Sorumluluk duygusu o bir duygudur. Fakat bir de sorumluluk e, görevimiz vardır. Bizim sorumlu olduğumuz görevler vardır. Her şeye e, onu yaparız, bunu yaparız diye ortaya çıkamayız. Öncelikle birkaç soruya e, yanıt vermek lazım. Cevaplamam lazım. Ee, Yunanistan meselesi. Yunanistan çok fazla çelişkili bir konu. Özellikle bin dokuz yüz yirmi üç yılında mübadele var. Mübadel anlaşmalar var. Bu mübadel anlaşma kesinlikle dini bir anlaşmadır. Burada etnik e, köken söz konusu değildir. Yani e, Romani, Pomama, e, Ulah, Karakaçan ya da ona benzer Türk ya da Kürt ya da ne bileyim herhangi bir e, o orada yaşayan ana vatanı orası olan gruplar, halklar, uluslar değildir. Dindir. Yani Müslümanlar ile Hristiyanlar arasında yapılan bir değişimdir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılan bu değişimin ismi, nüfus değişiminin ismi mübadele. Kesinlikle her iki tarafında yaptığı anlaşmalar Yunanistan ile geri dönüşü yoktur bunun. Bütün hakları iki tarafında yitirilmiştir, kaybedilmiştir. Onun dışında e, belli bölgeler var. Özellikle Karacaova, Karacova'nın e, birçok köyü, yöresi, yerleşim alanı, Pomak yerleşim alanları. Bunları gezdik tek tek, belgeledik. Fakat her şeyi biz kamuoyuyla da paylaşamıyoruz. Paylaşılacak şeyler var, paylaşılamayacaklar var. <clears throat> Burada resmi anlaşmalar da yaptık. Bunun dışında Gümülcüne, Komotoni dediğimiz bölgelerde. Burada e, Nüfus mübadele dışında kalan Batı Trakya Pomakları var. Batı Trakya Pomakları geri dönüş yapabilmesi için tamamen oranın kanun çerçeveleriyle hareket edebiliyor. İşte evlenebiliyorsun, ev alabiliyorsun vesaire gibi. Fakat bunlar bizim konumuzun dışında. Bizim konumuz sadece ana vatana ve öze dönüş. Burası da ana vatan ama uluslararası anlaşmalar var. Kesinlikle Yunanistan kapıları kapalı. Standart e, kurallar, kanunlar, yasalar geçerli. Bunun için bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Makedonya çok kısa zaman önce kapılarını tamamen kapattı. Yani Türkiye'den yapılacak e, öze dönüş projede benim atalarım, dedem burası. Burada mezarlarımız burada kardeşim. Ben yeniden geri gelmek istiyorum. Bunu Makedonya bir ara kabul ediyordu Makedon parlamentosunda. Torbeşlerin, e, diğer e, Goranların parlamentodan çıkartılması, şu anda parlamentoda milletvekili ve temsilcileri yok bu halkların, yani Pomakların. Daha sonra kapıları gittikçe kapattı. Şu anda Türkiye'den hiçbir şekilde bu proje kapsamında kimseyi kabul etmiyor Makedonya. Romanya, henüz bu konuda Romanya ile resmi bir temasımız yok. Bir tek Bulgaristan. Bulgaristan da genelde e, projeyi kabul ediyor. Fakat Bulgar asıllı olan halklar için, yani sadece Pomaklar için değil. Bulgar asıllı olduğunu onlara göre tabii ki, bize göre farklı, sana göre farklı, ona göre farklı. Fakat işin bir de gerçeği var. İşte bu gerçek üzerinden hareket ediliyor. Bulgar asıllı, yani Slav asıllı olduğunu ispatladığından, ispatladığın an, örnek E-Devlet ve Bulgaristan'dan gelen kayıtlar, Bulgaristan'dan gelen kayıtları buldun mu, Bulgaristan'a dönük olarak orada kayıtlarını bulursun. Ne yazıyor? Soy ağacında. Soy ağacında yazan şu. bin sekiz yüz vesaire yılında ninesi, dedesi, tek bir kişiden bahsetmiyorum, aileden bahsediyorum. Ninesi, dedesi gelmiş, nereden? Rahva'dan. Rahva'nın bu köyünden ya da sadece Rahva yazması ya da Lofça yazması ya da Smolyan, Rodoplar yazması yeterli. Oraya gidilecek. Sana diyor ki sen buradan gelmişsin. Bu açık ve net. Buradan gelmişsin. O zaman orada araştırmana orada devam edeceksin. Bizim yapabileceğimiz sadece nereden geldiğini söylemektir. Onun dışı nedir? Ee, onun dışı Boş. Biz bir şey yapamayız diyor. Sana soy ağacı, Türkiye'deki soy ağacı bunu veriyor. Ne yazıyor elinde? Onunla başlıyorsun. Biz daha önce videolarımızı yayınladık. Buyurun bakın hangi evraklar gerekli. Buraya yakın sonuç göstermedik. Leçna kart dediğimiz Bulgar kimlik kartı, Avrupa Birliği vatandaşlığı kartını sonuna kadar gitmedik. Sadece yol gösterdik. Çünkü sadece yol gösterir. Biz sonuçlandıramayız. Şimdi öncelikle bizim konfederasyonumuz Avrupa Birliği Konfederasyonu. Avrupa Birliği içinde kurulmuş, Avrupa Birliği ilkelerini, kanunlarını ve yasalarına göre hareket edebiliyoruz. Biz yasa dışı, kanun dışı hiçbir şey yapmayız. Yapamayız değil, yapmayız. Yapar isek illegal olur. Bu bizim etik ilkelerimize ters. Öncelikle bir güven oluşturmak zorundayız. Bu güveni sağladık. iki bin on üç yılından beri kuruluş aşamalarımız sürüyor. Konfederasyon hep kurulacak. Hep kuruluş aşamasında olacak. Bunun bir sonu yok. Sadece gelişir. Elimizde bir done var, bir konfederasyonumuz var. Bunu geliştiririz. Zaten e, kabul edildi. Onları da yayınladık. Açık olmak zorundayız. Biz açık ve şeffafız. Her şeyimiz denetlenebilir. Hiçbir yerde sonra bugün diye bir şey yok. <coughs> Öncelikle biz kendimizi doğru tanıtabiliyor muyuz? Ve karşımızdakini doğru tanımamız gerekir. İki, bir şey söylediysek yapamayacağımız şeyi söyleyemeyiz. Ve yapacağız dedik mi de mutlaka onu yapabilirliğimizin içindedir ya da sözümüzde dururuz. Sözümüzde durmayacaksak zaten söyleyemeyiz. Hiçbir çıkar, ticari, maddi çıkarımız yok, olmayacak da. Bizim sadece atalarımıza olan vefa borcumuz, görevimiz, sorumluluğumuz olarak biz bunu düşünüyoruz. Yani biz gönüllüyüz. Ha. Bunun için peki e, biz ne yapabiliriz? Biz sadece yol gösteririz. Yunanistan kapıları kapalı. Yunanistan bu proje kapsamında kimseyi kabul etmiyor. İstediğin kadar Yunanlı ol. Yunanlısın, sen Yunansın. Adın Yunanlı, deden Yunanlı, Yunanistan'da doğmuşsun ama Müslümansın. Yok, gidemiyorsun. Çünkü bu bir din değişimi idi. E, kimlik değişimi değildi.
Romanya kapılarını dediğimiz gibi tekrarlıyorum. Romanya kapılarını henüz denemedik. Köstence ve kırk dokuz tane buradan göç almış köylerimiz var Pomak olarak. Denemedik. Bir tek bu konuda Avrupa Birliği olarak Bulgaristan. <clears throat> Bu tarafa geçtiğiniz an, yani elinizde soy ağacı Başbakanlık arşivlerinden tam olarak belgelerinizi getirip Avrupa Birliği'ne geçtiğiniz an biz ancak size yol göstermek için devreye girebiliriz. Bizim kefaletimize bu zamana kadar doğruluğumuzu, dürüstlüğümüzü, yapabilirliğimizi, güvenilirliğimizi kanıtladık. Söylediğimiz her şeyi yaptık ve bu zamana kadar da e, uyumlu bir şekilde geliyoruz. Peki, geldik. Elinde evraklar var. Vatandaş diyor, sen adam evrak getirmiş. Nereden biliyorsun Pomak olduğunu? Aa, evet. Alnında yazmıyor Pomak'ım diye. Bakıyorsun evraklara, o da tamam. Ama bu zamana kadar iyi de Pomak mı bu gerçekten? Acaba legal, illegal bazı ülkeler gelişememiştir. Hiçbir zaman gelişemeyecektir. Ama kendini çok gelişmiş görebilir. Olabilir, böyle ülkeler vardır dünyada. Fakat sadece kendileri bilir bunu. Yani çok gelişmiş, çok ileri seviyede olduğunu sadece kendileri bilir. Dışarıdan bakılanlar işte öyle değildir. Yani kazın ayağı perde. Bunun içinde her türlü yolla bunlar sağlanabilir diyor. Nereden bileceğiz? Bizim de kriterlerimiz var. Örnekle konuşuyorum. Adın ne kardeşim? Biz aileyiz. Güzel, o da tamam. E benim adım Mustafa, eşimin Ayşe, soyadımız Kitapçı diyelim. Mustafa Ayşe Kitapçı. Verin abi evraklarınızı. Evraklarınızı verdik. Şimdi geldik Pomak mı? Adam nasıl ispatlayacağız biz bunun Pomak olduğunu? Evrakta Pomak. Güzel. Pomakçanız var mı? Bana kısa özle cevap verin. Çünkü zamanımız yok. Ben bunları zaten ben değilim. İnanın hiçbir şey, hemen hemen hiçbir şey demeyeyim. Sadece konulara hakim. Bizim belli üst komisyonun görevi uluslararası toplantılar ve imzadır.
Evrakla, kişiyle, şahısla zaten uğraşacak ne zamanımız ne de yetkimiz var. Gidip biz kimin evrayla, yoluyla, şurasıyla uğraşamıyoruz. Öyle bir zamanımız yok. Neden zamanımız yok? Sadece Pomak Ajans ana web sitesine bir, e, bir milyon iki yüz yirmi iki bin küsur, yirmi üçe yaklaşıyor, dokuz yüz. bir milyon iki yüz yirmi iki bin dokuz yüz küsur kişi üye. Güzel. Diğer grup ve sayfalarımızda bir tanesi Pomakların Sesi yetmiş altmış bin. Diğerleri yirmi bin, otuz bin, on bin. Bunlar da yüz elli iki yüz bin. Herkese bir dakika ayırmaya kalksak yirmi altı sene yapıyor. Sadece bir dakika ayırdık mı? Herkes müracaat etse yirmi altı sene sonra ancak bir dakikalık sıra yok böyle bir şey. Bunun için de nedir? Bir e, eleğimiz var, şablonumuz. Adın neydi? Mustafa Kitapçı kardeşim. Senin Ayşe Kitapçı, evraklar. Evrakları aldı komisyon. Ben değil. Sizle ilgili komisyon. Nisan ayında oluşturmaya başlıyoruz. Tamam. İlk yapacağımız kriterler. Ne kadar pomak? Mustafa Kitapçı, Ayşe Kitapçı. Gir abi internete. E hangi grubunuza üyeymiş? Herhangi bir gruba, Pomak grubuna üyeliği yok. Tamam. Yapacak bir şey yok. At bunu kenara, dursun evrak. Niye? Çünkü Pomak'ım diyorsun, Pomaklıkla ilgili hiçbir şey yapmamışsın. Pomakçan var mı? E işte benim babam, ninem konuşuyordu. Onun de, sen Pomakça biliyor musun? Biliyorum ama çok az. Mesela adın ne vesaire. Kendini kurtaracak kadar biliyor musun? Yani orada aç kalmayacağım. Sana otur muhabbet et, kitap yaz diyen yok. Sen kendini kurtaracak kadar altyapında, ninenden, atandan kalma. Dilin var mı? Senin dilin varsa sen olsun. Senin ana dilin nedir? Pomakça. Yani sen Pomaksın. Senin ana dilin nedir? Ee, ne diyelim? Türkçe. Sen Türkçesin. Ana dilin. Türksün. Senin ana dilin Pomakçaysa Pomaksın. Benim ana dilim Fransızca ama ben Amerikalıyım. Yok böyle bir dünya. Kimi kandırıyor? Tamam, kendini kandır. Kendi kendine konuş ama bizi kandıramazsın. Kandırmayı da deneme. Kanmış görünürler. Yandan lan bırak bunları da uğraşma, ne olduğunu bilmiyor denir. Şimdi ne dedik? Pomak pomaktır. Pomağın kökeni de pomaktır. Pomağın aslı da pomaktır. Pomağın nesli de pomaktır. Pomağın kökeni filan yoktur. Pomağın kökeni pomaktır.
Hem Pomak hem bilmem ne, üç kimlikli beş, bunlar, bunlar nedir? Bunlar seni eritmek, yok etmek için asimilatörlerin oyunudur. Egemen kültürün, hakim ulusların birer tezgahıdır. Açık net konuşayım. Bizim kriterlerimiz bu. Çok basit. Kardeşim, yüz elli iki yüz bin kişilik gruplar var. Madem Pomak'ım diyorsun, hiç merak edip girmedin mi? Peki, hadi girdin. Yani öncelikli kişiler var. Bakıyoruz, Pomakların Sesi grubumuz. Ne zaman kurulmuş? sekiz sene önce. Vatandaş üye olmuş. Ne zaman? yedi sene önce. İki tane paylaşımı, bir tane beğenisi var. Elini taşın altına koymuş. En azından pomaklıkla ilgili bir şey yapmış. Ama ben pomakım. Ne yapacaksın? Dil yok. Pomaklıkla ilgili hiçbir bağlantın yok. E abi fark etmez ki. Bana Ugandalıyım desen de aynı şey. Pomakım desen de benim için aynı şey. Ne olduğum benim için önemli değil. Sen ne yaptığın önemli. Çünkü biz bir devlet demeyelim şuna, konfederasyon diyelim. Devlet değiliz ama ilkeler aynı ilkeler. Konfederasyonuz. <clears throat> Benim de kriterlerim olmalı. Senin Pomak olduğunu bilmem lazım ki sana yol göstereyim. Mücadele edeyim. Senin ne kadar mücadele ettiğine, senin ne kadar Pomak olduğuna bağlı bizim ne yapalım, sana ne kadar yol gösterebileceğimiz. Kriterlerimiz bunlar. Öncelikle az çok Pomakım diyorsan kendini kurtaracak kadar, ekmek su isteyip yol adres sorabilecek kadar bir Pomakçanın olması gerekiyor. Ama İngilizce biliyorum. O zaman İngiltere'ye git. İngilizce biliyorsan İngiltere'ye git. İngilizce konuşan ülkeler var. Avrupa'da İngilizce hemen hemen geçmez. Buralarda geçen dil Almancadır Avrupa'da. İngilizce konuşan ülkelere git. Madem İngilizce biliyorsun, Arabistan, Araplar, Afganistan, Etiyopya, e, Somali, bak bu ülkeler İngilizce konuşur. Oralara git. Madem İngiliz, burada İngilizce ne? Hiçbir şey yapamazsın. İki, e ben şunu, kardeşim sana sorumuz şuydu. Sen az çok Pomakça biliyor musun? Evet, hayırlı konuşalım. Hayır. Tamam. Bunu da koy kenara. Pomaklık için hiçbir şey yaptın mı? Ataların için. En kötü şartlarda elinin altında internet siteleri var. bir milyon iki yüz yirmi bir bin kişinin üye olduğu Pomakım diyen siteye girip akrabanın biri üye oldu mu? Ya da tanıyor musun? Hayır. Yani sen pomaklık için, hataların için, pomaklar için hiçbir şey yapmamışsın. E sonra gelip benden bir şey yapmamı bekliyorsun.
Ne kadar güzel. Ve benim vaktimi alıyorsun. Ben kendim için değil, <coughs> komisyonlar için vereceğimiz talimatları biz şu anda komisyonlara bunları söylüyoruz. Ne kadar ne yaptıysan, ne ektiysen onu bileceksin pomaklıkla ilgili. Bu kadar basit. Çünkü bin sekiz yüz seksen dört bin sekiz yüz seksen beş sayımlarında sayım yaptı. dört milyon pomaktan bahsediliyor. Bahsettiğimiz yüz küsur sene önce, yüz kırk, yüz elli sene önce. Şu anda milyonlarca. Kısa öz konuşalım. Biz kendi kriterlerimizi uygularız ve bak kardeşim deriz. Bu adam gelmiş, pomakım demiş, evrakları tamam. İyi kötü. Burada aç kalmayacak, tuvaletin yolunu soracak, ekmek yiyebilecek kadar pomakçası da var. Bu da güzel. Pomaklık için de elinden geldiği bir şeyler yapmış. İyi kötü. En azından sitelerimize üye olmuş. Ee, işte Pomak Ajans da üye. Belki bir iki paylaşımı var. Bir şeyler yapmaya çalışmış, çabalamış. Evet. E, tamam. Çevresi, akrabaları vesaire de Pomak. Aralarında da Pomakça bilenler var. Onlar da kefil. Tamam o zaman. Biz bu adama ne yapalım? Yol gösterelim. Ne yapacağız? Size kriterlerden geçti bir form doldurtturacağız. Bu formda tam ve doğru bilgilendirmek zorundasınız. Değilse geri dönüş yapmayız. Yapmayız. Çünkü sen bizi kandırmaya çalışmışsın. Ve biz bu kandırmaya çalıştığını bulduk. Anladık. Geri dönüş. Sen niye bunu yaptın diye bir şey olmaz. Unut. Unutulur. Zamanımız yok. Dediğimiz gibi e, Bulgaristan şu anda açık. Fakat soru şu. Bulgar kökenli olanların hiçbir zaman bitmez. Fakat e, göç kotası, yani dışarıdan yabancı misafir diyorlar buna, kotası dolu. Yani şu anda herhangi bir müracaatla kabul etmiyor Bulgaristan. Fakat Pomakları Bulgar kökenlileri etmek zorunda. Çünkü yasalar, anlaşmalar bu. Uzatmayayım. Ee, kısa öz bilgilendirdiğimi tahmin ediyorum. Videolarımızı takip edin. Bana bize dönüp soruyorsunuz. Ben şuradan geldim, hakkım var mı? Videolarla yayınlıyoruz. Zaman yok. Hiç kimseye dönüş yapılmıyor. Böyle sorularla. Bakarsanız, sorduysanız dönüş yapılmamıştır. Çünkü açıp videoyu izleyin. Açıp sitelerimize bakın. Çok zor değil. Şöyle yapıyorsun, basıyorsun, görüyorsun. Senin sorunun cevabı orada.
Yani niçin yeniden aynı şeyi cevaplanmış, birçok yerde yayınlanmış videosuyla, e, görsel, işitsel, yazılı e, cevap verilmiş, bilgilendirilmiş. Oraya bakmıyor, bana. Sonra cevap verilmedi. Niye verilsin ki? Öncelikle e, belli konularda videolarla bilgilendireceğiz. Sözlü, yüz yüze. En üst düzey toplantı yüz yüze yapılan toplantılardır. Şu anda bir toplantı yapıyoruz. Hep birlikte. Bu da yüz yüze yapıyoruz toplantı. İşte benim yüzüm, sizin de yüzünüz. Ne yapıyoruz? Bilgilendiriyoruz. Açık, net, şeffaf. Öncelikle konfederasyondan onay aldık mı form doldurtturacağız. Bu form ile <clears throat> komisyon mühürünü basacak. Konfederasyon, ha bu aylarca sürmüyor. Online sistem var. on dakikada bitiyor bu iş. Evet, onaylamış, orası onaylamış. Biz de sizi <clears throat> avukat ya da bir başkasına bununla gidin konuşun kardeşim. Sizden hiçbir ücret talep etmeyecek. Ha ücret talep etmeyecek derken söyleme ayıp. Bundan beş yüz yıl önce sevabına yapıyorlarmış. Artık neyse. Böyle bir şey yok. Senin taksi paranı koy cebine de gel. Yemek paranı cebine koy. Bizim oturup seninle vakit geçirecek, arkadaş olacak, akraba olacak zaman yok. Seninle evrak alacağız, form doldurtacağız. Buyur kardeşim şuraya gideceğim. Nasıl gideceğim? Bu taksiyle, bu otobüsle, bu trenle, bu uçakla yüzerek, hoplayarak, zıplayarak nasıl gideceğini bilmiyoruz. Ama bu yollarla gidebilirsin. Hadi güle güle diğer arkadaş ya da kişiler. Bu şekilde yol göstereceğiz. Bunları cebine koyacaksın. Hazır olacaksın. Hazırlıksız bir şey yaparsan ne istediğini bileceksin. Tam olarak sen ne istiyorsun? Ne istediğini bileceksin. Kimseyi kandırmaya kalkmadan, kimsenin çıkar ilişkilerine girmeden ben ana vatanıma dönmek istiyorum. Ben Pomak'ım. Benim kökenim de Pomak. E, aslım da Pomak, neslim de Pomak, Pomak Pomak'tır, ben de Pomak'ım. Ben bir Pomak olarak burada yaşamak istiyorum. Ne, neymiş? Da iskam jive kato Pomak. Pomaçki i mo, moyda mayçin ezik. Pomakça benim ana dilim. Ben ana dilimi öğrenmek istiyorum. Bu da var. Öğrenmek istiyorum. Ve ana vatanıma, geldiğim topraklara, Balkanlara dönmek istiyorum. O zaman Biz elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışırız. Tekrar diğer bilgilendirme videolarımızda görüşmek üzere. Siz zdrav, saygılar, doviđenja, da se vidime, skupi Pomaci.
Cling, clang, go the chains. Someone's out to find you. Cling, clang, all the chains. The warden's right behind you. Quick now, the sinking chains.